Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi yedi Haziran iki bin yirmi beş Cuma ve Güzide vilayetimiz Elazığ'dayız. Elazığ'da tam sekiz koşulu bir program var bugün. Değerlendirmelerimize başlayalım Elazığ ile ilgili. Evet, e, geçen gün e, arkadaşlar Bursa ile ilgili vermiş olduğumuz şablonumuz beş koşu, son beş koşu e, bir şekilde güzel sürprize de yakaladık. Beşli ganyan sekiz bin dört yüz otuz dokuz lira verdi. Tutan varsa tebrik ediyoruz diyoruz ve Elazığ'a bugün bereket diyoruz. Birinci koşu on yedi kırk beşte meydanın dışı üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. dört numaralı Safkan One Page Mehmet Taşkaya ile burada banko atacağız bunu. Yükselen grafiği var Safkan'ın. Ee, One Page, evet, tek sayfa atın ismi. Burada yirmi beş Haziran'da da yine Mehmet Taşkaya kendisi çalıştırmış. Bu tip çalıştırmalar bir şey, çok büyük bir şey ifade etmiyor ama Bluegrass Cat yavrusu. Burada Mendip yavrusu da var, güzel işler yapabilecek olan Dream of Mia var burada Necmi Altın'la. Ee, yani baktığımızda Banknote yavrusu var, Invisible Summer dokuz ve on. Ama bu ilk kez koşacak on numara. dokuzun maalesef bir numarası yok. Yani bu kadar güzel orijin ama e, Safkan geziniyor ortalarda. Susen, antrenör Susen. Evet, banko ile başladık. dört banko bu net. Yani bizim bulduğumuz banko bu. İkinci koşu şartlı dört, iki yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. bir numaralı Great Hops, Ferit Yardımcı ve iki numaralı Baba Battal, İsa Akyavuz. Burada iki tane safkanı yazacağız buraya. Derece olarak adeta dört numaralı Kızım Rabia güzel gibi gözükse de biz kararımızı verdik. bir ve iki diyoruz. Üçüncü koşuyla beraber ikinci altılı ganyan başlıyor Elazığ'da. Şartlı beş, üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Burada ikinci altılıya banko ile başlıyoruz. Gördüğüm o ki Boston Light, yine Mehmet Taşkaya ile banko. Yine Mehmet Taşkaya kendisi tanış, çalıştırmış bu safkanı arkadaşlar. üç numaralı Boston Light Mehmet Taşkaya ile banko. İkinci bankomuzda da yine Mehmet Taşkaya biniyor. İlginç değil mi? Çok ilginç gerçekten. Ama öyle. Garip ama gerçek. Vardı öyle bir tane film.
Ama Lion Empire'a dikkat burada tabii. Yani ciddi rakibi Lion Empire. Burada Calibration yine aynı şekilde. King of the City diğer bir rakipler. Eğer atmazsanız tek yani bunlar mutlaka yazılmalı. Dördüncü koşu handikap on altı, dört ve yukarı yaşlı Araplar bin iki yüz metreye çıkacaklar. bir numara ve sekiz numara burada çok ön planda. Yani Muş Fırtınası Ahmet Hasan Bayar, e, Ballı Yarım İshak Yavuz, beş numaralı Artukoğlu Aziz Akdemir, on bir numara Canım Babam Necmi Altın ve on iki numaralı Aybenizli Ferit Yardımcı. bir, sekiz, beş, on bir, on iki. Burada da beklenmedik bir atın gelme ihtimali çok çok yüksek. Ee, burası handikap on altı. Bakalım ne olacak. Yani ilk dört at gelir normal şartlar altında handikap on altı. Bizim istatistiklerimize göre öyle. Yani ilk dört at A G F bir, A G F iki, A G F üç, A G F dört içinden biri gelir genelde. Bakalım. Beşinci kuş handikap on üç. Ee, sürprizin artık burada tillahı denen bir kelime var ya. Yani on üç at var. Birisi eküri. Hani on iki at diyelim burada yani öyle ol- olunca. Bu on iki grup at e, içerisinde parmağınızı böyle koyun, gözünüzü kapatın, herhangi bir at gelebilir. Ama biz parmağımızı e, koymuyoruz. Parmağımızı e, koymadan yapıyoruz. Parmak kullanmıyoruz. <laughs> üç numaralı Aprovoğlu var burada. Yunus Çelikbaş'ta. beş numaralı King Dallas Necmi Altın. altı numaralı Speedy Bullet Aziz Akdemir. sekiz numaralı Stay Happy Hikmet Sarıdal. on bir numaralı King Daijin İsa Yavuz ve on numaralı Kirazlıdere Halef Katı. Şimdi çizik grubunun atı bu. Ee, aynı zamanda şimdi katı grubu da var ve beraber atları da var. Bunlar beraber birbirinin atlarını bilmeye başladılar. O onun atını biniyor, bu bunun atına biniyor. Herkes birbirinin atına biniyor yani. <laughs> Yani bakalım ne olacak burada. Biz yazdık bunu. Bu Halef Katı'nın bindiği at çok Kirazlıdere, Avery Island denen bir aygırın yavrusu. Yine anne tarafı da unaccounted e, for denen bir Amerikalı aygır. Yani Amerikan hattı var direkt. Bir şey yapmaya çalışıyor at. Yani onu söyleyeyim size bu King Dajin. otuz sekiz yani İsmail da gayet iyi. Fuat Susen çalıştırıyor. Susen grubu çalıştırıyor bu arada. Yani Susen grubu değil. Çizik grubu çalıştırıyor. Pardon, Susen grubu çalıştırıyor.
Arkadaşlar on numaraya bakacağız. Biz on bir numara, bu arada on bir numaraya bakmış olduk ha. Çok ilginç. on bir on numara Kirazlıdere. Mehmet Ali Aktürk çalıştırmış bunu. Evet, Elazığ'da. Gelme ihtimali çok yüksek arkadaşlar bu atın. Evet, on numara. Toparlarsak üç, beş, altı, sekiz, on bir, on, altı atla burayı geçmiş oluyoruz. altıncı koşu Maiden dişi üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Burada iki numara e, Ferra Sultan İshak Yavuz, beş numara Tomris İnaziz Akdemir ve altı numara Black Sea Beauty Necmi Altın. Evet, bakalım burada neler dönecek arkadaşlar. Neyi döndürecekler burada çok merak ediyorum. Burada yalnız biz Kızım Adile'yi de yazalım. Biz pas geçmişiz ona ama dört numaralı Kızım, Kızım Adile'de yazılması lazım. iki, beş, altı ve dört. yedinci kuş şartlı beş. Dişiler dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metreye çıkacaklar. Burada iki numaralı Safkan Damla Sultan İshak Yavuz'la Banko. Buranın atı değil. Yani Damla Sultan. Ee, ama Adana'da güzel sortileri var. İstanbul İstanbul yaptılar. Geri çektiler ondan sonra atı. Elazığ'da da belki de kaba kum gösterecekler ata. Zaten tercihli start, tercihli start var burada. Evet. Geçelim sekizinci koşuya. Bankomuzu değiştirebiliriz de Premium Star üyelere sabahleyin arkadaşlar, belli olmaz o. Kısa vadeli dört yukarı Araplar bin beş yüz metreye çıkacaklar. on numaralı Renkat burada alternatif bankomuz bizim Hasan Altundağ ile. Evet, küçük kuponlarda bakın ne güzel bir alternatif banko. bir numaralı Prestij Mehmet Ali Aktürk. sekiz numaralı Bay Yakut Burak Bektaş. iki numaralı Hilvanlıoğlu İshak Yavuz ve altı numaralı Kılıçboğu Ferit Yardımcı. Evet. Burada on alternatif banko bir sekiz iki altı. Evet, bugün aynı zamanda İstanbul'da var. İstanbul için Premium Star gerekiyor arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Evet. Herkese hayırlı cumalar diyorum. Rast gelsin. Şans hepimizin yanında olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.